Menes'in yeni videosundan selamlar. Aile dizisine ait bütün haberleri aldık. Dizinin ne zaman ekrana geleceğini, diziye hangi yeni oyuncuların katılacağını ve daha birçok şey konuşacağımız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aile dizisine ait yeni haberler geldiğinde paylaşacağımızı bilin. Videoları kaçırmamak adına da kanalımıza abone olabilirsiniz. Ailede Nejatişler'e yani Cihan'a, Eko'ya, Yağmur'a ve Tuguli'ye partner geliyor. Detaylara az sonra geleceğiz. Show TV'nin 3 Ekim'de seyirciyle buluşacak olan AyYapım imzalı reyting rekortmen dizisi Ailenin çekimleri Urla'da sürüyor. Güçlü hikayeleriyle fark yaratan başarılı senarist Hakan Bonomo'nun imza attığı Aile dizisinin çekimleri geçen salı başladı. 30 bölüm olarak kurgulanan dizinin kalan 17 bölümünün eğer reytingler yüksek olursa %90 ihtimalle dizi devam edecektir. Yani 30 bölümde bitmeyecek. Kulislerde diziyle ilgili dolaşan söylentilere göre yeni sezonda Aslan ile Cihan'ın müthiş hesaplaşması büyük yankı uyandıracak. Dizide avukat Serap karakterine SelinŞekerci hayat verecek. Aslan'dan boşanmak isteyen Devin'in kapısını çaldığı Serap seyirciyi şaşırtacak. Ayrıca Serap'ın Cihan'a partner olacağı da öğrenildi. Öte yandan dizide Umutcan Ütebay'a yani Eko'ya, Yusra Geyik'e yani Yağmur'a ve Tuguli'ye partner gelecek. Cihan ve Tuguli'nin partnerleri belli oldu. SelinŞekerci Cihan'ın partneri olacak. ŞirinSultanSaldamlı ise Tuguli'nin partneri olacak. Eko ile Yağmur'un partnerleri belli olmadı. Belli olduğu zaman bu kanalda yeni video yapıp sizlerle paylaşacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dizi 3 Ekim'de başlıyor. Yayın tarihi erken mi geç mi? Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum. Yeni videoda görüşünceye dek hoşça kalın.